Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun sevgili izleyiciler. Irak'ın aydınlık yüzü Türkmeneli Televizyonu'nda Esma-i Hüsna'nın Işığında programına hoş geldiniz. Efendim biz programımızın isminden de anlaşılacağı üzere Esma-i Hüsna'yı çok kıymetli hocamız Hatice hocamızla işliyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Bugün Esselam diye başlıyoruz hocam. Allah'ın selamun aleyküm diyoruz.
Selamun aleyküm. <laughs> Aleyküm diyor.
Bizleri buradan bütün izleyen izleyicilerimize Ankara'dan kucak dolusu selam gönderiyoruz. Selam isminin de biz ilahi bir lafız olduğunu, Allah'ın isimlerinden olduğunu biliyoruz. Sözlük anlamı olarak da güvenlik, barış, huzur ve esenlik içinde olduğunun anlamına geldiğini biliyoruz. Peki biz Esselam dediğimizde ne anlamalıyız?
Evet. Esselam ismi Cenab-ı Hakk'ın sıfatlarındandır. Esselam ismi, selam ismi böyle e, insana ferahlık veren, huzura erdiren, öyle söylerken bile bunu hissettiğimiz bir isimdir. Her türlü eksiklikten, kusurdan, e, efendim uzak bulunan, esenlik veren ve ona teslim olanı da aynı zamanda kurtuluşa erdiren demektir Esselam Celle Celaluhu. Şimdi Selam ismi e, baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim'de de geçen isimlerdendir. Aynı zamanda Peygamber Efendimizin dualarında da çokça zikrettiği isimlerdendir. Ve yine mesela bize öğrettiği bir e, dua var. E, ne deriz? Allahümme entesselam ve minkesselam. Allah'ım sen selamsın. Yani esenlik senin sendedir, huzur sendedir, e, güzellik sendedir. Sen noksansızsın, sen eksiksiz, eksiksizsin ve her şey e, yine mükemmelsin diyoruz. Ve akabinde de ve minkesselam ve selamın kaynağı da o barışın, huzurun, güzelliğin kaynağı da yine sensin ya Rabbi, sendendir ya Rabbi. Yani sana teslim olmaktadır ya Rabbi demiş oluyoruz biz Esselam derken ve bu duayı yaparken. Yani insanı barışa, huzura, mutluluğa, feraha götürecek tek yol Cenab-ı Hakk'ın yoludur. Bunun için Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de der ya, Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. Sımsıkı sarıldığımız müddetçe biz selamette oluruz, biz barışta oluruz, biz huzurda oluruz. Bugün, hani daha önceki programlarımızda da söyledik, bugün insanlığın kaosta olması, bu kadar korkunç şeylere şahit olmamızın temeldeki nedenlerinden bir tanesi Cenab-ı Hakk'ın o bize göstermiş olduğu o selameti, esenliği, o göstermiş olduğu çıkış yolunu, o ferahlığı e, unutmuş olmamızdan kaynaklanıyor.
O yüzden bizim bugün hani tek e, kurtuluş yolu gerçekten İslam'dadır ki İslam da Allah'ın selam isminden, değil mi?
Evet.
Yani selamete götüren din, selametin yolu, huzurun yolu manasında da Allah'ın gönderdiği dine de biz ne diyoruz? İslam demiş oluyoruz. Teslim olana ne diyoruz? Yani İslam'a erip e, ben e, Allah'a iman ettim, onun yoluna teslim oldum, ben onun vereceği huzuru, barışı kabul ediyorum ve ben de böyle olmaya gayret ediyorum diyen kişiye de ne denir? Müslüman denir. Bakın İslam, Müslüman, selam hep aynı kökten türeyen kelimelerdir.
İşte çok duyuyoruzdur bu ifadeleri.
Evet.
Müslüman ifadesini çok duyuyoruz değil mi? Hani bir insana sorduğumuz zaman, Müslüman olan bir insana elhamdülillah Müslümanım diyor. Yani aslında Müslümanım derken de teslim oldum diyor.
Evet.
Yani bunu da belki hani ilk defa duyan izleyicilerimiz için güzel bir açıklama oldu.
Evet. İşte e, dolayısıyla e, Allah selamdır. Yani huzuru, barışı e, dileyendir, onun sahibidir, onun yolunu gösterendir. Onun gösterdiği o yolun adı İslam'dır. O yola teslim olanın adı da Müslümandır. Ve işte Cenab-ı Hak dünyanın kuruluşundan itibaren hep insanlara peygamberler göndermiş. Hep kitaplar göndermiş. Ne için? Selamet için. Ne için? Huzur için, barış için, insanların mutlu yaşaması için, dünya ve ahiret saadetini kazanması için, yani kısaca selamet için. Değil mi? Hep baktığımız zaman bu. Yani şunu şunu yapın ki selamete eresiniz, şunu şunu yapın ki huzura eresiniz, şunu şunu yapın ki mutlu olasınız.
Evet.
Cenab-ı Hak her şeyin sonunda bize bunu hatırlatır. İşte İslam'ın İslam dini olması, yani Allah'ın gönderdiği dinin adının daha doğrusu İslam olması, işte insana verdiği o huzurdandır. O e, selamettendir, o sevgidendir aslında. Dolayısıyla biz selam ismini de bu anlamda Cenab-ı Hakk'ın bir sıfatı olarak görüyoruz ve insanı selamete erdiren, huzura erdiren, onun kaynağı olarak Esselam Celle Celaluhu diyoruz.
Hocam zaten <clears throat> selamın insani olarak da bir yere girdiğiniz zaman, selam diye girdiğiniz zaman insanlar da size selam derler. Yani selam, selamla karşılanır. Çünkü selamın içerisinde bir aslında dediğiniz gibi barış var, bir e, güven var. E, insanlar insanlarla bile iletişime geçerken en çok kullandıkları kelime, yani iletişim kaynağı selamdır değil mi hocam?
Evet, evet.
Yani ben biriyle bir ortama giriyorsam, e, oradaki insanlarla konuşacaksam ilk önce selam derim.
Evet.
Selamun aleyküm derim.
Aleyküm.
Selam veririm. Öyle girerim içeriye.
Evet.
Hatta selam vermediği zaman insanlar birbirlerine kızarlar, küserler bile. Görüyor musun, bana selam vermeden geçti. Hani acaba bana küs mü?
Evet.
Yani bu selam insanlar arasındaki de aslında nedir? Bir barıştır. Değil mi hocam?
Evet, evet, evet. Yani Selam aslında hani iletişimin vazgeçilmez unsurudur. Bir cümleye başlarken, dediğiniz gibi bir yere girerken. E, fakat aslında orada insan selam verirken aynı zamanda, yani Esselamu Aleyküm derken, Allah'ın selamı üzerinize olsun derken aslında hani ben size selam veriyorum. Dolayısıyla da ben size hani e, barışı, huzuru, selameti getirdim ve ben de böyle birisiyimin aslında imajını vermiş oluyoruz. Yani olması gereken bu. Şimdi biz izleyenler de derler ki ama hocam öyle değil. Ama olması gereken o. Yani Cenab-ı Hak bize bununla bunu öğretir aslında. Dolayısıyla baktığımız zaman mesela e, selamı biz farklı dillerde, farklı şekillerde görürüz işte, değil mi? Hello, işte grazie, işte farklı dillerde, ne bileyim e, gibi, hani İngilizce, İspanyolca falan farklı dillerde, şimdi bilemiyorum ama her birinde selamın farklı ifadesi vardır.
Evet.
Ama Arapçada biz e, Arapça bir tabir olarak selam verirken, Esselamu Aleyküm derken, Allah'ın selamı üzerine olsun derken, Allah'ın barışı, selameti, huzuru, esenliği, ikramı, ihsanı da üzerine olsun demiş oluyoruz. Ve bir selam kelimesiyle aslında bir dua da etmiş oluyoruz ve çok şeyi de orada e, ifade etmiş oluyoruz.
Çok güzel değil mi hocam?
Yani Cenab-ı Hakk'ı da o vesileyle bir kez daha anmış oluyoruz. Ve burada aslında şunu da söylemiş oluyoruz. Allah'ın selam ismini bilenden, Allah'ın selam yani e, barışın, huzurun kaynağı olduğunu bilen bir insandan ve ona teslim olan bir insandan e, kimseye zarar gelmez. Dolayısıyla Esselam dediğimiz zaman bir insan aynı zamanda Ya Rabbi ben senin selam ismine teslim oldum. Seni böyle bildim, sana böyle iman ettim ve Ya Rabbi beni de insanların bana güvendiği, benim bana geldikleri zaman bende huzur bulacakları, değil mi? Beni güzel bir insan olarak e, halk eyle, ahlakımı böyle eyle Ya Rabbi diye aslında bir anlamda dua da etmiş olur. Dolayısıyla selam kavramı bizim için e, önemli bir kavram. Yani Cenab-ı Hakk'ın ismi olmasıyla birlikte bizim için önemli bir kavram. Az önce de dediğimiz gibi iletişimin vazgeçilmez bir unsurudur selam. Ve e, Peygamber Efendimizin de bir hadis-i şeriflerinde bize bu konuda da nasihatleri çokça görürüz. Mesela buyurur ki Peygamberimiz, iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş sayılmazsınız.
Hocam bunu ben her yere yazıp asmak istiyorum yani. Çok güzel bir söz gerçekten.
Evet, çok güzel. Evet, birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş sayılmazsınız der.
İmanı sevgiye bağladı hocam yani.
Bağladı. Ve ardından da der ki, size yaptığınız takdirde birbirinizi seveceğiniz bir şey söyleyeyim mi? Aranızda selamı yayın der.
Yani demin dediğiniz gibi işte selamı sevgiye bağladı. Sevgiyi selama bağladı, değil mi? Yani dolayısıyla işte imanı sevgiye bağladı, selama bağladı. Demek ki bunlar aslında bize şunu gösteriyor. Birbirinden ayrılmaz şeyler. İman, sevgi, selam, selamet, mümin olmak, iman etmek, bunların hepsi aslında bir adeta puzzle'ın parçaları gibi. Yani birinin eksikliği o, o resmin tamamlanmasını eksik yapar. Tamamlanmaz yani o resim. O yüzden bir insan hem aynı zamanda e, güvenilir bir kişi olacak, selim bir kişi olacak. Yani kendisine gelenler ona güvenebilecek, bilecek ki onda huzur var, bilecek ki ondan zarar gelmez, bilecek ki ondan herhangi kötü bir şey sadır olmaz. Çünkü Müslümansak bunu biz e, söylemiş oluyoruz. Hem de gittiği yere de huzuru götürecek. Şimdi mesela e, bir baba eve geldiğinde o eve huzur getirecek. Yani selim olacak. Yani sadece e, ben babayım, işte ben Müslüman bir babayım işte yetmiyor. Bunu aile hayatında da, bunu çocuklarının üstünde de, bunu yaşantısında da gösterecek. Ve o baba eve geldiği zaman çocukları odalara kaçışan değil, hanımı işte nereye saklansan da görmesem değil, onu kapıda karşılayan bir ev halkı olduğu zaman, babam gelmiş, babamız gelmiş dediği zaman, işte hanımı eşim gelmiş deyip yüzünde güller açtığı zaman, işte o baba o ev için işte selim bir baba olur. Selametli bir baba olur. Ve o eve işte e, İslam'ı getirmiş olur. İşte o baba o eve huzuru getirmiş olur. O baba o eve barışı getirmiş olur. İşte dolayısıyla selam ismini bilmek, yani selamın kaynağı, sahibi, huzurun, barışın kaynağı Allah'tır. Ve bize bunu öğreten O'dur, kalplerimize nakşeden O'dur. Ve biz ona teslim olursak, biz de Müslümanlar olarak biz de selim kişiler oluruz. Selamette oluruz ve güzelliği, barışı, huzuru, sakinliği, dinginliği de etrafımıza yaymış oluruz.
Hocam zaten düşünsene, kendisinden e, sevilmeyen, korkulan, güvenilmeyen bir insanın iyi bir Müslümanım demesi ne kadar doğru olur? Yani onun şerrinden yaklaşan iş yeri olur bu, anne olur dediğiniz gibi baba olur, evlat olur. Yani bir insanın e, kendisine kötülük yapacağını, kendisinden korktuğun bir insanın gerçek bir Müslüman olduğunu ne kadar düşünebilir insan? Yani herkes bunu kendi nefsi için de tabii değerlendirebilir. Dediğiniz gibi el emin olmak, efendim e, herkese bulunduğunuz ortama güzellik atmak, kulağa bile anlatırken o kadar güzel geliyor ki hocam. Yani bir insanın yanına gittiğinizde, bir huzur bulmak için gittiğinizde karşı taraftan bir kötü muameleye maruz kalmak ne kadar kötü, acı verici. Onun için insanlar kendi yanındaki insanlara da çok bu ifadeleri, bu isimleri düşünerek zarar vermemesi lazım. Hocam peki Peygamber Efendimizin iletişimi desek?
Evet, yani zaten onun bu anlamda, iletişim anlamında e, ve o huzuru veren bir kişi olarak bize örnekliği noktasında e, onun hayatında çok güzel örnekler görüyoruz. Çok güzel. Yani e, çocuklara, kadınlara, yaşlılara, gence, büyüğe, küçüğe, herkese Peygamber Efendimizin iletişimi, davranışı o kadar güzeldi ki, o kadar naifti ki, o kadar zarifti ki, aynen öyle.
Çocuklarla oyun oynadığını biliyoruz.
Ve e, hani onu hep anlatılır, yani onu öldürmeye giden onun, onun yanına gidince hayat buldu. Yani öldürme niyetiyle giden, onu e, kızgın, efendim böyle bütün hıncını, bütün kinini yüklenmiş bir şekilde giden, hani anlatılır ya Hazreti Ömer'in Müslüman oluş hikayesinde, gidince, onu dinleyince, onu görünce, ondan Kur'an ayetlerini okuyunca orada bütün yelkenler suya indi, yumuşadı.
Çok önemli bir şey. O kadar kızgın. Evet.
Çünkü işte Allah'ın o selam ismi Peygamber Efendimizin o güzel sesinde, konuşmasında, davranışında tecelli etti. Ve Hazreti Ömer de bundan nasipdar oldu. Ve o da o selam isminin e, davranışına yansımasıyla beraber Hazreti Ömer de Müslüman oldu. Yani o selamete, o güzelliğe teslim oldu. Dolayısıyla Peygamber Efendimizin hayatında biz o kadar çok güzel buna dair örnekler görürüz ki, mesela baktığımızda bir kere herkese selam vermiştir Peygamberimiz. Kimseyi es geçmemiştir.
Hocam günümüzde düşünsene şimdi bile bazen, değil mi? Hani bir üs, az veya bir komşulukta bazı insanlar selam <laughs> vermekten korkuyorlar.
En basit şey, halbuki selam bir Müslüman için aslında sadakadır.
Yani
Mesela sadaka vermek istiyorum ama param yok, pulum yok, malım yok, mülküm yok. Tebessümün var, selamın var. Yani bir insan selam dediği zaman, selamünaleyküm dediği zaman sadaka vermiş oluyor. Bir insan tebessüm ettiği zaman sadaka yapmış oluyor. Yani Allah rızası için bir iş yapmış oluyor aslında.
<laughs> ibadet yapmış oluyor.
İbadet yapmış oluyor aslında. Ve biz bunu o kadar da çok muhtacız ki. O yüzden bol bol selam verip böyle bol bol puanları toplamak lazım. Çünkü bunlara çok ihtiyacımız olarak olacak o bir dünyada.
Peki yapmamak neden? Vermemek neden?
Yapmamak neden? Yapmamak kibirden, yapmamak e, efendim zandan, yapmamak haset etmekten, yapmamak e, böyle bireyselci olmamızdan, ne bileyim yapmamak. E, bir de artık şöyle bir şey de oldu. Böyle insanlar hani selam veririm, borçlu çıkarım da oldu. Yani böyle birbirimizden korkar olduk, birbirimizden çekinir olduk. Kimse kimseye selam vermez oldu. Niye işte arkasından acaba ne gelir? Acaba bana ne bir şey mi der? Aman hiç görmeyeyim ki e, aman benden uzak olsun. Halbuki insanlar hani Konuşa konuşa, insanlar birlikte olarak insan insana muhtaçtır. Ve insan insanın kurdu değil, insan insanın yurdudur. İnsan insana yurt olabilmesi için de önce selam ile başlar. Selam vererek başlar. Selamette olduğunu göstererek başlar. Benden sana bir zarar gelmeyeceğini, sen benim yanımda selamettesin diyerek aslında bunu gösterir. İşte bunu gösterebilmek için de iletişimimizin kuvvetli olması lazım. Birbirimizi sevmemiz lazım.
Sevmemiz lazım. Şeyi de unutmamak lazım belki hocam.
Birbirimize saygı duymamız lazım.
Peki ben selam verdim. Çok böyle selamun aleyküm dedim veya selam dedim. Karşıdaki selamı ne kadar almakla, hani bu konuda çok konuşulur. Vermek mi farz, almak mı sünnet?
Evet. Yani şimdi e, Kur'an-ı Kerim bize der ki size selam verildiği zaman siz daha güzeliyle karşılık verin. Ayet bitti. Yani o sana selamünaleyküm dedi ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu demek. Ya da işte onun hani böyle geçiştirmemek, bütün bedeninle dönmek, onun selamına karşılık vermek, hal hatır sormak, işte selamına daha güzeliyle karşılık vermektir. Dolayısıyla da işte bu bir ayettir. Artık orada vereni de alanı da, değil mi? Her biri de kârdadır yani. Burada hani e, bu sünnet mi bu farz mı düşünmekten ziyade veren de kârda, alan da kârda, daha güzeliyle cevap veren de kârda. E, dolayısıyla güzel bir iletişimin insan olmanın e, o e, temel şeyini atmış oluyoruz aslında. İnsan çünkü konuşan, iletişim kuran, insan sosyal bir varlıktır.
Sosyal bir varlık.
Dolayısıyla konuşmakla, selam vermekle aslında ilk adımı atmış oluyor. İlk sevabı kazanmış oluyor. O ona cevap vermekle ve daha güzeliyle cevap vermekle o daha fazla sevap kazanıyor. Aslında ortada bir güzellik oluşmuş oluyor. Bir hayır oluşmuş oluyor. Önemli olan da budur. Dolayısıyla da selam mı yayın diyor Peygamber Efendimiz. Selamı yayın, yani barışı yayın, yani huzuru yayın. Burada selamı yayın derken sadece selamünaleykümü yayın anlamında değildir. Selamı yayından kasıt da yani öyle güzel olun, öyle temiz olun, öyle güvenilir olun ki barışı, huzuru etrafınıza yayın. Işık saçın aslında adeta bir anlamda bize bunun da nasihatini vermektedir. Ve Peygamber Efendimizin tekrar hayatına dönüp baktığımızda da onun da dediğim gibi o kadar çok güzel örnekleri var ki etrafına gelen insanların onun yanında huzur bulması, onun yanında olduğu zaman mutlu olması, onun yanından ayrılmak istemeyişleri işte Cenab-ı Hakk'ın Selam isminin Peygamber Efendimiz'e çokça tecelli etmesinden aslında. Hatta bununla ilgili çok hoşuma giden bir olay var, onu da sizinle paylaşayım. Bir gün bir sahabe gelir, böyle rengi, benzi sapsarı olmuş. Peygamber Efendimiz görünce der ki hasta mısın? Hayırdır, ne oldu sana deyince hayır ya Resulallah, hasta değilim ama benim bir derdim var der. Nedir derdin? Ya Resulallah, ben düşünüyorum ki sen peygambersin, sen Allah'ın Habibisin, sen Allah'ın dostusun.
Ee, ve ben seni çok seviyorum ve bu dünyadayken ben senin yanından hiç ayrılmak istemiyorum. Senin yanından ayrılıp eve gittiğim zaman huzursuzlanıyorum. Böyle hemen bir telaş alıyor içimi. Sabah olsun da ya da işte bir an önce peygamberimin yanına gideyim de onu dinleyeyim, onun yanında olayım, ona hizmet edeyim. Ama ya Resulallah ben bu dünyadayken seninden, senden ayrı kalmaya, senden uzak olmaya dayanamıyorum. Ben o bir dünyada sen peygambersin, senin makamın kim bilir nerelerde olur, ben bir kulum. Kim bilir ben nerelerde olurum, ben o bir dünyada senden ayrı kalmaya dayanamam. O zaman ben ne yaparım diye hep bunu düşünüyorum ve böyle bir derdim var ya Resulallah der. Şimdi ben burada hep şunu derim, yani derde bakar mısınız, derdin güzelliğine?
Çok.
Derdi bu yani. Ben sensiz ne yaparım? İşte bunun üzerine de ayet-i kerime nazil olur. E, denilir ki her kim Allah ve Resulünü severse, itaat ederse onlar peygamberlerle, nebilerle, sıddıklarla, şehitlerle e, birlikte olacaktır denir. Ve o ne güzel sondur denir. O ne güzel yerdir denir. O ne güzel duraktır denir. İşte dolayısıyla e, Peygamber Efendimiz böyle bir peygamberdi. Yani bu dünyada sadece ondan ayrı kalmak değil, öbür dünyada ayrı kalmak bile insanları üzerdi. Çünkü Peygamber Efendimiz etrafına o kadar çok huzur verirdi ki onları dinlerdi, anlamaya çalışırdı, kızmazdı. Ya çok büyük bir hata olduğunda bile etrafındakiler kızarken sen nasıl yaparsın böyle bir şey derken Peygamber Efendimiz durun ya, bir sakin olun, bir dakika, sen bunu neden yaptın? Bunu yapış sebebin ne? Bunu bana bir anlat diye onu dinlerdi. Ve yaptığı yanlışı da Peygamber Efendimiz yüzüne vurarak değil, ona hakaret ederek değil, onu azarlayarak değil, onu güzellikle ikna ederek, yaptığının yanlış olduğunu ona hatırlatarak, etkileyici cümlelerle böyle o kişinin kalbine adeta nakşederdi. Ve genelde de bu kişiler hep şunu derdi: Ya Resulallah, bir daha ben bu yanlışı yapmayacağım. Ben halimi fark ettim, ben yaptığım hatayı fark ettim. Allah beni affetsin, bana dua et diye de yanından ayrılırlardı. Dolayısıyla Hazreti Peygamber'in biz iletişiminde etrafıyla, bakın başta eş olarak.
Bu bir iletişim değil mi hocam?
Tabii tabii bu başta eş olarak. Bu, bunu çok önemsiyorum, altını çiziyorum. Çünkü biz eşimize hep şey, yani nasıl olsa benim, o evdeki, ona hayır, onunla da olan iletişimimize, çocuklarımızla olan, komşularımızla, akrabalarımızla, arkadaşlarımızla, her kim olursa herkesle olan iletişimimizde ölçüye, sevgiye, saygıya, nezakete dikkat etmek durumundayız.
Çok önemli.
Bunu da biz Peygamber Efendimizin hayatında görmekteyiz. O bir eş olarak çok haza beyefendi, çok kibar, çok naif bir insan. O bir baba olarak Çok naif bir baba, çok kibar bir baba, çok güzel bir baba. Yani kızı Fatma onun evine geldiği zaman kalkıp minderinde onu ağırlayacak kadar böyle güzel bir baba. Torunlarını sırtına alıp oynatacak kadar güzel bir dede. Yani hayatında o kadar çok güzel şeyler görüyoruz ki işte bu neyi gösteriyor? Bu Peygamber Efendimizin Cenab-ı Hakk'ın o Selam isminin ne kadar çok özümsediğini ve onu kendi davranışlarına, o Allah'ın Selam ismiyle nasıl ahlaklandığını aslında bize de e, göstermiş oluyor.
Biraz önce dediğiniz gibi hani Efendimizin yaklaşımı e, sahabesine, e, kendisine inanan inanmayan herkese son derece naif, neza- nezaketli, yumuşaktı. Tabii bizim buradan hani bir şey anlatırken de, e, bir şey öğretirken de aslında bir de öğretmen, öğretmenlik de e, eğitim yani burada bir alabileceğimiz ders. Bir de hemen aklıma Hazreti Musa'ya da Firavun'la konuşmaya gittiğinde yumuşak bir dil konuşması gerektiği konusunda değil mi uyarıyor?
Öğütlenir. Evet.
Çünkü diyor eğer yumuşak olmaz sert olursan senin yanında hiç kimse olmazdı. O konuda bize ne anlatabilirsiniz hocam?
Evet, evet, evet. Peygamber Efendimiz için o söyleniyor. Eğer sen katı ve kaba olsaydın etrafından dağılır giderlerdi diyor. Ee, ve Hazreti Musa'ya da yine Firavun gibi zalim bir kişiye gönderirken Cenab-ı Hak Hazreti Musa'yı git ona yumuşak söyle diyor. Güzel söyle diyor. Ya inanır yahut ya öğüt alır diyor, iman eder yahut e, iman etmez. Artık o kendi bileceği şey. Ama sen güzel bir şekilde onunla konuş diyor. Dolayısıyla iletişimde güzel konuşmak, doğru konuşmak, e, efendim iletişimde karşıdakini kırmamak, ile, ka, iletişimde karşımızdakini anlayabilmek ve en önemlisi dinlemek. Bunların hepsi bizim iletişimimizi güçlendiren, insan yönümüzü güçlendiren ve toplumun birlik ve beraberliğini güçlendiren, sevgiyi güçlendiren şeylerdir aslında. Zaten hani daha önce de dedim ya, Müslüman dediğimiz zaman aslında Müslüman nedir? İslam'a giren kişidir. Yani selamete giren kişidir. Girmekle kalmaz, etrafına da öyle davranan kişidir. Bunu gösteren kişidir. Yani biz maalesef burada biraz sınıfta kalıyoruz. Ben Müslümanım. E sen Müslümansın. Evde eşini azarlıyorsun, bağırıyorsun, çağırıyorsun. Ben Müslümanım. E çocukların senden korkuyor. Ben Müslümanım. E komşuların senden emin değil, güvenilir değil. Ben Müslümanım. E ticarette bu kadar haksızlık yapıyorsun, adaletsizlik yapıyorsun. Ben Müslümanım. E çıkıyorsun sokakta e, her türlü kötülüğü yapıyorsun. Hani nasıl? O zaman Ben Müslümanım derken onun içini doldurmak lazım. Ben nasıl bir Müslümanım? Yani Müslüman ne demek? Müslüman hem İslam'a teslim olan, hem İslam'ı yani barışı, huzuru, güzelliği de etrafına yayan kişidir.
Çok önemli.
Bunu Peygamber Efendimiz şöyle hadis-i şerifte şöyle özetlemiştir. Müslüman elinden dilinden diğer insanların selamette olduğu kimsedir. Yani bir hayvan bile, bir canlı bile benim elimde selamette olacak. Bir karınca bile benim elimde selamette olacak. Evime giren bir sinek bile benim evimde selamette olacak. Benden ona zarar gelmeyecek. İşte Müslüman bu demektir. Biz o ince çizgiyi, o ince ayrıntıyı ka- kaçırıyoruz maalesef. O yüzden kelime-i şehadet getirdim, iman ettim, tamam Müslüman, cenneti de garanti ettim. Yok böyle bir şey. Yani insan söyledikleriyle değil, insan var, yaptıklarıyla vardır. Yani söylediklerin değil, o hani atalarımız derler ya, lafla peynir gemisi yürümez. Yani otur burada ben akşama kadar kelime-i şehadet getireyim, akşama kadar tevhid çekeyim. Ama ben onun malını gasp edeyim, ona yalan söyleyeyim, onun dedikodusunu yapayım, ona haksızlık yapayım, ona zulmedeyim. Yani o dilimizde söylediklerimiz anca dilimizde kalır. O yüzden bizim söylediklerimizin dilimizde kalmaması lazım. Ne olacak? Kalbimize inecek. Onu kendimize tasdik edeceğiz. Sonra o bizim davranışlarımıza yansıyacak.
İnşallah hocam.
Trafikte davranışlarımıza yansıyacak. Araba sürerken, değil mi? Yaya olurken, ticarette, markette, bakkalda, işte ne bileyim bankada, her yerde, yani nerede, neredeysek, iş yerinde, aile ortamında bu bizim davranışlarımıza yansıyacak. Değilse eğer, bir daha ifade ediyorum, biz etrafımıza huzur vermiyorsak, etrafımızdaki insanlar bizden korkuyorsa, etrafımızdaki insanlar bizden efendim e, güvende olamıyorsa, emin olamıyorsa, o zaman bizim şapkayı önümüze koyup kendimizi şöyle oturup bir gözden geçirmemiz, bir çek etmemiz lazım ki hazır Ramazan ayı da işte böyle insanın şapkasını alıp önüne koyacağı, oturup düşüneceği, tefekkür edeceği, ben nasıl bir Müslümanım?
Evet.
Etrafıma huzur veriyor muyum? Mesela eşim benimle huzurlu mu? Çocuklarım benimle huzurlu mu? Ben nasıl bir anneyim?
Çok önemli.
Nasıl bir babayım? Nasıl bir kadınım? Nasıl bir erkeğim? Komşularımla nasılım? Bunu gerçekten gözden geçirmemiz lazım. Eğer biz kendimize Müslümanız, hani göğsümüzü kabarta kabarta Müslümanız diyorsak, bunun nasıl olduğunu, ne kadar bizde sirayet ettiğini, bunun bizim davranışlarımıza ne kadar yansıdığını göstermemiz lazım. Toplumsal dirliğin, birliğin korunması, artması için sevginin, güvenin, huzurun toplumda yaygınlaşması için her insanın, ben Müslümanım diyen her insanın kendi Müslümanlığını başından sonuna kadar yeniden gözden geçirmesi lazım.
Çok inşallah diyelim hocam.
Kesinlikle. Ve işte Ramazan ayı, bu güzel günler, işte buna buna vesile yani.
Hah. Çok güzel. Hatta benim hemen hadis aklıma geldi. <clears throat> Şuraya not almıştım. Oruç kalkandır. Biriniz oruç tuttuğu gün kötü söz söylemesin ve kavga etmesin. Şayet biri kendisine söver ya da çatarsa ben oruçluyum desin.
Heh. Aslında ben Müslümanım yani.
Selam desin.
Ben oruçluyum, ben Müslümanım.
Desin.
Yani e, işte bu, yani daha önce de hep konuştuk ya, işte aslında ibadetler bizi terbiye ediyor. Rab isminde konuşmuştuk ya, işte terbiye ediyor. Oruç da bizi terbiye eden, bize Müslümanlığı, bize İslam'ı hatırlatan, bizim barış dininin mensubu olduğumuzu, selam olan Allah'ın kulu olduğumuzu hatırlatan çok güzel bir ibadet. Ramazan ayı da çok güzel bir ay.
İnşallah Rabbim Ramazan'ı hakkıyla eda edebilmeyi, anlayabilmeyi nasip etsin. Hocam ağzınıza sağlık. Bugünkü programımızın da sonuna geldik. Hem sizlere hem de bizleri izleyenlere veda edelim. Allah'a emanet olun efendim. Bir başka programda görüşünceye kadar hoşça kalın.